Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergen. Bugün sizlerle birlikte oyunumuz yarın pazar günü çıkıyor arkadaşlar. Bunu söylemek isterim, saat beşte. Arkadaşlar, saat beşte oyun açılışında takipçilerle konvoy yapacağım. Katılmak isterseniz saat on beşte Discord sunucumuza katılın. Oradan ben duyuru yapacağım. Ee, oyun ufak bir eksikler daha var. Onları tamamlayacağız Allah'ın izniyle, yarın sorunsuz bir şekilde çıkartacağız ve takipçilerle konvoy yapacağız. Arkadaşlar e, bir de oyunuz falan kasarsa burada ayarlardan şey yapabilirsiniz. Görüntüyü falan kısabilirsiniz. E, bir de meslekler var. Bir de şeyler var. Oyunda üç dört tane otobüs var arkadaşlar. Travego ile üç yüz üç yüz bir dakika, üç yüz değil, dört yüz üç var. Bir de çift katlı, bir de Isuzu de var. Bunların fiyatlarını oyuna girince görürsünüz. Yarın hepinizi saat beşte bekliyorum. on yedide yani. Bir dakika, bir de arkadaşlar sunucuya gelmeyi unutmayın. Sunucuya yedi kişi katarsanız kendi kodunuzla V I P rolü alıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.